Hiç kalmadı bende sabır. Taş olsa çatlar dayanmaz, taş olsa çatlar dayanmaz. Gözlerinde, yüreğinde başka aşklar, başka sevdalar var. Gözlerinde, yüreğinde başka aşklar, başka sevdalar var. Nereye gitti sendeki ben? Nereye kayboldu tenindeki kokum? Nereye gitti sendeki ben? Nereye kayboldu tenindeki kokum? Karıştık ellere, karıştık ellere, yarıştık seninle, sevdayı oyun sandık. Karıştık ellere, karıştık ellere, yarıştık seninle, sevdayı oyun sandık. Karıştık ellere, karıştık ellere, yarıştık seninle, sevdayı oyun sandık. Karıştık ellere, karıştık ellere, yarıştık seninle, sevdayı oyun sandık.